Evet, burada hikaye hiç yazmayı deneyen oldu mu?
Hatay Büyükşehir Belediyesi başarılı yazar Defne Ongun Müminoğlu ile çocukları eğlenceli ve öğretici bir aktivite ile bir araya getirdi.
Aha.
Sonra yavaş yavaş hikayeler böyle bir sürü şey geldi aklıma. Ben de yazmaya başladım.
Hatay Büyükşehir Belediyesi UNESCO Hatay Gastronomi Evi ev sahipliğinde çocuklar üzerindeki depremin olumsuz etkilerini silmek amacıyla ve kitap okuma, hikaye yazma konularında kişisel gelişimlerine katkıda bulunmak için Hayalden Kağıda Kendi Hikayemi Oluşturuyorum programı düzenlendi.
Karakter seçiyoruz o zaman önce. Değil mi? Bir karakterimizin olması gerekiyor.
Yazar Müminoğlu, altı yaş üstü çocuklara oyunlar ve müzikler eşliğinde bir öykünün nasıl yazılacağını adım adım öğreterek kendi öykülerini yazdırdı. Minik öykücülere ikramlarda bulunulan ve renkli görüntülerin ortaya çıktığı etkinlik, miniklerin bir yazarla tanışıp ilk defa hikaye yazdıkları ve unutamayacakları bir gün oldu.
E, Hatay'ın kalbimdeki yeri başka çünkü ben de Mersinliyim. Dolayısıyla hep Antakya'ya gelmişliğim vardır. Bugün gastronomi evindeyiz ve buranın sadece yemekleri değil, aynı zamanda ortamı da sıcacık, çok güzel ve çocuklarla yaklaşık otuz otuz bir çocukla e, burada biz e, hayallerini kağıda dökebilmeleri için aslında bir ortam yarattık, bir başlangıç yaptık. Bundan sonra da eminim burada öğrendikleri sistemlerle kendileri de hikayelerini yazacaklardır. Zaten hepsi çok yetenekli. O yüzden hiç sorun yaşamadılar. Çok çok güzel bir etkinlik gerçekleştiriyoruz şu anda.
Yazar Defne Ongun Müminoğlu, Hatay'ın kalbinde farklı bir yere ait olduğunu, çocukların hayallerini kağıda dökebilmeleri için bir başlangıç yaptıklarını ve öğrendikleri sistemle çocukların kendi öykülerini yazmaya devam edeceğine inandığını ifade etti. Hatay Büyükşehir Belediyesi yetkilileri organizasyonla alakalı yaptıkları açıklamada, geleceğimizin teminatı olan çocukların yüzleri gülsün diye yaptıkları etkinliğe katılan yazar Defne Ongun Müminoğlu'na teşekkür ederken, miniklerin zihinsel ve bedensel gelişimlerini destekleyen programlara devam edeceklerini belirttiler.
Merhabalar, Sedef Kanal ben. Defne ilçesi Turunç Mahallesi'nden geliyorum. Çocuklar için harika bir etkinlik hazırladıkları için Gastronomi Evi, Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk'e, belediyemize teşekkür ediyorum. Harika bir üç saat geçirdiler. Etkinlikten sonra hamburger partisi vererek çocuklarımıza inanılmaz bir moral oldu. Depremden etkilenen çocuklarımız için bu süreci rahatlıkla atlatabilmeleri için hazırladıkları bu tür etkinliklere çok daha fazla ihtiyacımız var. Minnettarım, teşekkürler.
Ben Bayram Türkmen. Bugünkü aktiviteden çok memnun kaldık. İki tane çocuğum var, kızım var. Gidebilecek bir aktivite, yani bir alan bulamadık. Sayın Değerli Başkanımızdan çok teşekkür ederiz bu ilgisinden dolayı. Bu aktivitenin devam etmesini istiyoruz. Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Seval Uzun, oğlumla geldik bu etkinliğe. Çok beğendik, çok memnun kaldık. Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk'ten bunların devamını bekliyoruz inşallah.